Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bugün e, yavruları çekeceğim arkadaşlar. Yavru yumurta, kaç tane yavru var, kaç tane yumurtamız var. Onları çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz videomuza geçelim. İlk şuradan şu mavi erkeğimiz Jumbo var. Dişimiz Çekoslovak. Yavrularına bakalım arkadaşlar. Lütfen maşallah ve maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrularımız daha et parçası. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım, anne yazsın arkadaşlar. Herhalde anne besliyordu arkadaşlar. Yani bağırıyor, besliyordu. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım açalım arkadaşlar. Havalar çok sıcak. Burası yirmi iki yirmi dört. Ama sıcak yani. Burada mor erkeğimiz. Burada yumurtlayacak arkadaşlar. Burada bir şey yok. Burada yumurtlayacak. Burada da bir şey yok. Bu renkli erkeğimiz de yeşil açık dişi. Ay maşallah. Daha yeni çıkmış arkadaşlar. Bunu ellemeyeceğim. Yeni çıkmış arkadaşlar. Anne beslemiş mi? Beslemiş arkadaşlar. Burada da dört yumurta bir yavru var arkadaşlar. MAŞALLAH demeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Burada şöyle sarı erkeğimiz. Şurada şöyle renkli bir dişimiz var. Şöyle bakalım. Burada beş yumurta var arkadaşlar. Bunların ilk kuluçkası arkadaşlar. Bunun ilk kuluçkası erkek dedisinin. Buradaki yerin öyle arkadaşlar. Bir tane yavru çıkartmış, beslemiş. Ondan baktım beslemiş mi diye. Bu erkek dedisi de aynı arkadaşlar. Bunların dördünün yaşı da bir yani sekiz aylık ya da yedi aylık arkadaşlar. Yani bunu beslemiş. Burada yeni şey arkadaşlar. Yani yeni ilk yumurta söylediğim size. Burada sumo'a yutuna var ama yumurtlamamız yani yarın bir gün. Burada dövüşen erkeğimiz var. Burada şöyle bir çiftimiz var. Bu yumurtlamamız arkadaşlar. Böyle yeşil erkek, yeşil dişimiz var arkadaşlar. Bunlara bakalım. Burada üç, altı, yedi yumurta var.
yedi yumurta burada var arkadaşlar. Burada şöyle mavi erkeğimiz ve dişimiz var. Bura boş. Burada şöyle alalım yavrularımızı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar lütfen MAŞALLAH demeyi unutmayın. Şunları çöpe atalım. MAŞALLAH demeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü nazar, de nazar değiyor, ölüyor. Şöyle alsam daha iyi olur gibi. Evet arkadaşlar şöyle anne beslemiş. Su vermemiş. Su var mı bitmiş? Yok var arkadaşlar ama su vermeyi unutmuş arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bunlar koyalım. Böyle burada da iki dört tane var. Şöyle iki. Burada var arkadaşlar, ben de sizinle ilk defa bakıyorum. Burada var mı diye bakacağım. Yumurta vardı en son. Yavru çıkmış mı diye bakacağım. Bir dakika. Gördüğünüz gibi üç altı tane var. Ben bunu bir dakika arkadaşlar, bunu buraya koyalım. Bunu kaldıralım. Tek elle yaptığım için zor oluyor arkadaşlar. Bunu da böyle yavaşça koyalım arkadaşlar. İsterseniz kuşlara bakın size arkadaşlar. Dişi albino arkadaşlar. Kapattım yuvalarını. Burada dediğim gibi arkadaşlar mavi bir çiftimiz var. Burada şöyle beş tane yumurtamız var. MAŞALLAH demeyi unutmayın arkadaşlar. Burada şöyle bir çiftimiz var. Ağzı yüzü batmış. Şunları alalım arkadaşlar. Yavrumuz ölmüş mü bilmem arkadaşlar. Lutino bir yavrumuz var şöyle. Kırmızı göz lutino bir yavrumuz var arkadaşlar. Sarı. Burası da böyle arkadaşlar. Bunları da koyalım. Bundan sonra arkadaşlar bu videodan sonra bitleme videosu gelecek. Yani yuvaları tek tek çıkarıp temiz. Yani burada göstermedik. Burada da yani bir şey yok arkadaşlar. Yumurtlayacak yarın bir gün. Şimdi ne yaptı arkadaşlar?
üç üç çiftimizde toplam dörde yani dört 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 üç tane dört on iki yapıyor arkadaşlar. Yani üç çiftimizde on iki tane yavrumuz var. Bir çiftimiz daha yeni çıkarttı. on üç oldu arkadaşlar. Yumurtalarımız on iki ya da on üç tane olacaktı arkadaşlar. Yani çıkacak yumurta on iki ya da on üç o şeylerde olacaktı. Yumurtlayacak, yumurtlayacaklar da beş çiftimiz arkadaşlar. Sayalım: bir çift, iki çift. Ondan sonra üçüncü çift arkadaşlar. Üçüncü çift. Burada var dördüncü. Yuvaya bakmadık arkadaşlar. Bir şey yok ama dördüncü çift. Beşinci çift. Altıncı çift. Altı çiftmiş arkadaşlar. Ben yanlış saldım. Burada da üç tane yanlış şeyler var. Ee, kavga eden dişimiz. İki tane de vasat, vasat dişi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadar. Gördüğünüz gibi yumurtlayacak arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Ö- eğer öbür videomda yani.